Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı açıklamayla pratisyen hekimlere 2500, uzman hekimlere 5000 liralık ücret artışı yapmışlardır. Doktorlarımıza yapılan ücret artışı zaruridir. Bu zaruret tüm hastane çalışanları kapsamalıdır. Aksi takdirde ekip işi olan sağlık çalışanları arasındaki kardeşlik ve çalışma barışı bozulacaktır. Kaldı ki tüm devlet memurları ve sabit gelirlilere ücret desteği mutlaka yapılmalıdır. İyileştirme yapılacaksa tüm hastane çalışanlarına adil bir şekilde yapılmalıdır. Unutulmamalıdır ki biz sadaka değil hakkımızı istiyoruz.
Ben de bu sağlık emekçilerinin ve sağlık çalışanlarının, hastane çalışanlarının bu haklı eyleminde yanlarına güç vermek, dayanışmak üzere geldim. Biz de mecliste tüm kamu çalışanları için 3600 ek göstergeyi istiyoruz. Özellikle bu korona döneminde anlaşıldı ki sağlık bir bütündür. Sağlık hizmetleri de bir bütündür. Ta kat görevlisinden hizmetlisine, temizlikçisinden hasta bakıcısına, teknisyeninden anestezi uzmanına, hemşirine, hemşiresine, doktoruna tamamıyla burada çalışan herkesin aynı konumda sağlık hizmeti verdiği görülmeli ve yapılacak hem zamlar hem maaş artışları hem de 3600 ek göstergede aynı şekilde dikkate alınmalıdır. Biz de mecliste bunu sizler adına bu hakkınızı, haklı talebinizi dile getiriyoruz. Ben öyle ümit ediyorum ki yapılacak komisyon çalışmalarında bu eksiklik ya da bu yanlış saptama düzeltilir. Umarım pazartesi herkes umuduna, beklediği haklı taleplerine kavuşur diyorum. Türk lirasıyla maaş alıyor. Onun dışındaki her şey dolar endeksli. Asgari ücretin çoğaltılması dışında bu ülkede hala emekliler var. Sizi ayrıştıramazlar. Bakın sağlık bir bütündür. Onu söylemeye çalışıyorum. Aynı şeyi söylüyorum. Ben bak şimdi az önce konuşurken onu söyledim. Dedim ki sağlık çalışanları, sağlık hizmeti bir bütündür. Sağlık hizmetinden kimi koparırsanız o bütün bozulur. Burada temizlikçi arkadaşlarımızı çıkarın bozulur. Hemşireyi çıkarın bozulur. Veriyoruz. Bunun bir dil sürçmesi olduğunu, Sayın Fahrettin Koca'nın dili sürçtü diye düşünüyoruz. Böyle temenni ediyoruz. Sağlık komisyonlarında olan arkadaşlarımız, diğer muhalif partilerin tüm temsilcileri sizin adınıza bugün Ankara'da bu mücadeleyi verecekler.